Selamlar herkese. Moody's merakla beklenen Türkiye değerlendirmesini yaptı. Bu kez beklentileri boşa çıkarmadı. Piyasalar bunun etkisiyle bugün pozitif seyretti. ABD piyasaları kapalıydı. Avrupa piyasalarında satış ağırlıklı bir gün oldu. İçeride ise bütçe gerçekleşmeleri takip ettiğimiz en önemli ekonomik veri oldu.
Bu video ödüllü yatırım kuruluşu GCM Yatırım'ın katkılarıyla hazırlanmıştır.
Cuma gecesi Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's Türkiye'ye dair bu yılın ilk değerlendirmesini yaptı. Türkiye'nin kredi notunu B3 olarak teyit ederken görünümünü durağından pozitife yükseltti. Görünümün pozitife çevrilmesindeki ana etkinin para politikasındaki değişim olduğu belirtildi. Bu adımların yüksek enflasyonu düşürmede etkili olacağı vurgulandı. Manşet enflasyonun kısa vadede artabileceği fakat enflasyon dinamiklerinin değiştiğine dair işaretlerin arttığı belirtildi. Mevcut para politikasının Mart ayındaki yerel seçimler sonrasında da devam etmesi, enflasyonda düşüş olması ve makroekonomik dengesizliklerin azaldığına dair kanıtların artması durumunda kredi notunun da artabileceği vurgulandı. Hatırlayacak olursak 15 Aralık 2023 tarihinde Türkiye için bir güncelleme yapmamıştı. Bu kez bir güncelleme yapması ve beklentileri karşılaması piyasalara olumlu yansıdı ve borsada da bugün alım ağırlıklı bir gün oldu. Geçtiğimiz Perşembe günü Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan Amerika'da yatırımcılarla bir araya gelmişti. JP Morgan'dan bu toplantıya dair açıklama geldi. Yatırımcıların toplantıya çok fazla ilgi gösterdiği, Türk yetkililerin bu toplantıda gelecek dönemde enflasyonla mücadele ve makroekonomik istikrarın sağlanmasına yönelik politika gündemlerini ve planlarını paylaştığı belirtildi. Geçtiğimiz hafta yükseliş eğiliminde olan BIST 100 endeksi Moody's'in kararının açıklanacağı Cuma günü olumlu beklentiyle 8081 seviyesine kadar yükselip kapanışı 7986 puandan yapmıştı. Bankacılık endeksi geçen hafta %14'ten fazla yükseldi. Bunun öncülüğünde de endekste yukarı yönlü bir hareket oldu. Endeks 26 Aralık tarihinde 7200 seviyelere kadar gerilemişti. Bundan sonra başlayan kısa vadeli yükseliş hareketi geçtiğimiz hafta 7650 seviyesinden aldığı destekle yukarı yönlü seyrini devam ettirdi. Geçtiğimiz hafta 7900 seviyesi önemli direnç olarak takip ediliyordu. Bunun aşılmasıyla birlikte Ekim ayının başında gördüğü 8560 zirvesinden sonra başlayan aşağı yönlü trend de artık sona ermiş oldu. Yeni haftaya 7996 puandan başlayan BIST 100 endeksi seansın ilk dakikalarında 8000 puan üzerine yerleşmeyi başardı. Endeksin gün içinde gördüğü en düşük seviye 7979, en yüksek 8094 puan oldu.
Kapanışı ise %0,72 yükselişle 8044 puandan yaptı. Sektör endekslerinden en fazla yükselen %3,01 ile sigorta olurken onu halka arz endeksi ve turizm izledi. En fazla düşüş bugün bankalarda gerçekleşti. Xbank günü %1,48 ekside tamamladı. BIST 100'de toplam işlem hacmi 93 milyar lira olurken Türk Hava Yolları 8,8 milyar lirayla hacim birincisi olarak yer aldı. Günlük en fazla para girişi olan hisseler Koç Holding, Akbank ve Ford Oto, en fazla para çıkışı Gübretaş, İş Bankası ve Kardemir D olarak sıralandı. Enerya Enerji hisseleri tavan yaptı. European Endüstri %6,3, Tatlıpınar Enerji %5,85 yükseldi. Gübretaş %4,54 ve İş Bankası C Grup hissesi ise %2,93 oranında değer kaybetti. Bu hafta ise 7900 kritik destek seviyesi olarak takip edilecek. 8100 ila 8150 bandı ise önemli dirençler olarak odağımızda olacak. Bu arada Almanya merkezli kredi derecelendirme kuruluşu Scope Ratings de Türkiye'nin not görünümünü negatiften durağına yukarı yönde revize etti. Yabancı yatırımcının Aralık ayında yaptığı alım satımlarına da bakalım. Aralık ayında 23,9 milyar dolar alış ve 23,5 milyar dolar satış yaparken toplamda 565,2 milyon dolar net alış gerçekleştirdi. En çok aldığı 10 hisse Akbank, Türk Hava Yolları, Tüpraş, Yapı Kredi Bankası, BİMAŞ, Sabancı Holding, İş Bankası, Hektaş, Coca-Cola ve Ülker oldu. En çok sattıklarının başında ise Sasa, Türk Traktör, Şişecam, Turkcell, Alfa Solar, Arçelik, Pegasus, Gübretaş, Emlak Konut ve Cates Elektrik yer alıyor. Döviz kurları yılın ikinci haftasını rekorlarla geçirdikten sonra bu haftaya nispeten sakin bir başlangıç gerçekleştirdi. Dolar kuru Cuma günü 30 lira 39 kuruş ile rekor kırdı. Haftayı 30 lira 10 kuruş civarından tamamladı. Bu sabah yatay açılış yapıp gün içinde bu seviyelerde hareket etti. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş doların bu yıl 40 ila 45 lira aralığına ulaşabileceğini tahmin ediyor ve dövizin serbest kalmasıyla birlikte her yeni zirvenin artık sürpriz olmayacağının altını çiziyor. Altının ons fiyatı jeopolitik riskin yükselmesine aldığı destekle bugün 2058 dolara kadar yükseldi. Gram altın ise hem ons altın hem de dolar kurundaki yükselişin etkisiyle tarihi zirveye yakın seyrediyor. Gram altın bugün 1992 liraya kadar yükseldi. Şu ana kadar en yüksek seviyeyi 1997 lira ile 4 Aralık tarihinde kaydetmişti. Son yükselişlerin ardından yıllık getirisi %70'i aştı. Bitcoin'de ETF onayının yarattığı bahar havası çok sürmedi. Bugün 42 bin dolar altına kadar geriledi. 10x Research tarafından incelenen teknik göstergelerin analizine göre satışlar yakın vadede devam edebilir ve Bitcoin'de 38 bin dolar seviyesi görülebilir. 19 Ocak'a kadar sürecek olan Dünya Ekonomik Forumu'nun bu yılki zirvesi İsviçre'nin Davos kasabasında başladı. Güvenin yeniden inşası temasıyla düzenlenecek olan zirvede 300'den fazla oturumun gerçekleşmesi bekleniyor.
Genel olarak siyaset, ekonomi ve bunun iş dünyasına dair etkileri değerlendirilecek. Bu yılki zirvede yapay zeka konusunun da masaya yatırılması bekleniyor. Bu arada IMF Başkanı dün yapay zeka konusunda bir yazı kaleme aldı. Bu yazıda yapay zekanın dünya çapındaki işlerin neredeyse %40'ını etkileyeceğini ve bazılarının yerini alacağını belirtiyor. Yapay zekanın küresel ekonomi üzerindeki potansiyel etkisi hakkında önemli soruların gündeme getirdiğini söyledi. Gelişmiş ekonomilerin gelişmekte olan piyasalarla karşılaştırıldığında yapay zekadan kaynaklanan daha büyük risklerle karşı karşıya olduğunu belirtmiş ve gelir eşitsizliğini daha da artıracağına dikkat çekmiş. Haftanın ajandasına baktığımızda Perşembe günü Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketini yayımlayacak. Her ay paylaşılan bir rapor. Bu raporda yıl sonuna dair dolar, enflasyon ve büyüme beklentileri paylaşılacak. Cuma günü konut satış verileri açıklanacak. Bugün ise bütçe gerçekleşmeleri yayımlandı. Hazine ve Maliye Bakanlığı verilerine göre merkezi yönetim bütçe dengesi Aralık ayında 842,5 milyar lira ile rekor düzeyde açık verdi. 2023 yılının tamamında gerçekleşen bütçe açığı 1,37 trilyon lira oldu. Böylelikle bütçe açığının milli gelire oranı 2003 yılından bu yana en yüksek seviyeye çıktı. Kur korumalı mevduatın 2023 yılında bütçeye maliyeti ise 59,5 milyar lira olarak belirlendi. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek veri sonrasında bir değerlendirme yaptı. Bütçe açığının orta vadeli program beklentilerinin yaklaşık 258 milyar lira altında olduğunu söyledi. Bütçe açığının milli geliri oranının %6,4 olduğunu ve bunun OVP öngörülerinin 1 puan altında %5,4 seviyesinde gerçekleştiğini açıkladı. Bütçe açığındaki olumlu görünümünde gelir tahsilatındaki artışın etkili olduğuna işaret etti. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum. İyi akşamlar.